İşte uzun yaşasak da kısa yaşasak da bu olaylar olacak, bu meseleler olacak. Biz tebliğ yapıyoruz, anlatıyoruz. Hepsi Allah'ın rızası için. Sonuncunda amaç hasıl olmuş olacak. Allah'ın rızasını kazanmak ve Allah'ın cenneti. Cennette de dünyadaki teknolojinin daha ilerisi, daha güzeli olacak. Yani şu an nasıl beynimizde bize bunları gösteriyorsa Allah, bak bardaklar, süsler, heykeller, her şey. Mesela orada kedi heykeli birden canlanır. Konuşsan konuşursun. Mesela orada kuş, camdan kuş, buraya gel desen uçar gelir. E geri git desen geri gider. Mesela orada da kuş var ya, cennet kuşu mesela o şekilde oluyor, şeffaf. Uçar gelir. Cennette deniz de var, göl de var, nehir de var. O yüzden her türlü deniz aracı da var, hava aracı da var. Hayvanlar da istediğinde uçuyor. Mesela at, kanatlı at oluyor. At yakuttan, kristal at. Yakuttan üstüne biniyor, uçuyor. Yani normalde insan dünyada acayip korkar. Orada korkmuyorsun. Yani düşme tehliken yok, hiçbir şey yok. İstediğin yer istediğin gibi gidiyor. Mesela cennet evleri yüksekte, kristalden, şeffaf içi görülüyor. Ya Resulallah diyor, nasıl gideceğiz oraya diyor. Sahabiler havada duracak diyor. Uçarak gideceksiniz diyor. Şahıs istediğinde çok rahat uçuyor. E nasıl olacak desen rüyanda görüyorsun uçmayı. Hiç adam şaşırıyor mu uçtuğunda? Gayet normal hakkı olarak görüyor. Yani rüyasında uçan adamı ben şaşırdığını hiç görmedim. Aa nasıl oluyor falan demiyor. Gayet tabii hakkıymış gibi görüyor. Ve uçarken de istediği gibi yönünü buluyor. Yani aklından geçirmesi yeterli oluyor. Süratini de kendi ayarlıyor isterse. İstediği kadar süratlendirebiliyor. Cennette de aynısıdır. Sürat tekneleri, sürat arabaları, her şey vardır cennette. Yani istediğiniz her şey diyor Allah. Dünyada aklınıza takılan her şey. Sadece aklınızdan geçirmeniz yeterlidir diyor Allah. Hemen yaratırım diyor. Kur'an ayeti. Ol dediğimde olur diyor. Ve hiçbir şey tükenmiyor. Meyve ağaçları mesela sürekli meyve var. Alıyor yiyor meyve. Aldığı an meyve yeniden orada oluyor. Ama burada sebep alemi var. Mesela çeşmeye gidiyoruz. Çeşmenin hemen ağzında yaratılır su aslında. Ama barajdan geliyor işte borular borular falan dediği için makul görüyor. Halbuki çeşmenin ağzında yaratılır.